Ak yürekler, ak, ak yürekler.
Yeni Türkiye'nin yeni hedefleri var. Yeni hayalleri var. Hayal kurmadan olur mu? Anneler olarak bizlerin hayalleri var çocuklarımız için. Babaların geleceği için hayalleri var. Önce hayal kurmakla başlıyor bu iş. Biz de o yüzden 2001 yılında yola benim bu ülke için bir hayalim var diyen bir liderin peşinden çıktık. Recep Tayyip Erdoğan'ın. Bugün işte yine bir hayal kuruyoruz. Diyoruz ki Türkiye bu ikinci atılım döneminde, yeni Türkiye koyduk onun da adını, bu idealin adını. Yeni Türkiye'nin büyük bir atılım yapması lazım. Yeni Türkiye'yi artık bizim böyle ayakları yere basan, temelleri çok sağlam atılmış bu Türkiye'yi artık tabiri caizse uçurmamız lazım. Eğer biz bugüne kadar bu ekonomik krizlerle, bu kavga gürültülerle, terörle hem canlarımızı, hem mallarımızı, hem de geleceğimizin güvencesini kaybetmemiş olsaydık, belki de bundan çok yıllar önce biz bambaşka bir noktada olurduk. Dünyanın ilk 10 ekonomisinden biri o zaman olurduk. Olsun, geç mi? Geç değil. Bundan sonra başaracağız Allah'ın izniyle inşallah. Çünkü artık inancımız da sağlam. 13 yıldır tek başına iktidarız. Tek başına iktidar demek, tek başına bir başkan demek, o arabanın direksiyonuna tek başına bir kişinin oturması ve gideceği istikamete kendisinin karar vermesi demektir. Bizim gideceğimiz istikamet çok belli. İstikamet yeni Türkiye. O yüzden ben sizlere yeni Türkiye'nin mimarları diyorum. Bu görevde sizler buradaki mahallelerimizde, bizler gerek Samsun'da gerek Ankara'da hepimiz el birliğiyle inşallah bu kutlu yolculukta, bu kutlu yolda birlikte yürüyeceğiz.
Bize her yer Türkiye, bize her yer Türkiye.